Yeter, zam zam, her şeye zam geliyor. Bıkmışız artık gerçekten ya. Yani biz bazen bir şeyler alıyoruz ama mağdur olan insanlar çok vardır. Gerçekten çok vardır. Acıyorum insanlara. Eve götürecek ekmekleri yok. Vallahi yok, billahi yok. Biz yine bir şeyler yapıyoruz. Az çok götürüyoruz. Hiç olmayanları görüyorum. Gittikçe zorlaşıyorlar yani. Bir ekmek on lira olduysa millet ne yapsın yani? Azımız adam tom şeftaliye otuz beş liraya. Yazın mevsimidir. otuz beş lira yazmışlar ya. Yazık değil mi? Bir soğan alıyorsun yirmi lira. Küçük bir yeşil soğan alıyorsun yirmi lira. Millet artık bir şeyler yapması lazım yani. Dur demesi lazım artık. Asgari ücret yapmışlar on yedi bin lira. Yani millet artık şaşırmış. Eve ekmek mi götürsün, o çocuk eve mi versin? Kira on, on üç on dört bin lira olmuş bir kira, bir evin kirası. Çocuk eve bakamıyor ya. Onun üstüne yola mı gitsin, eve mi versin?
Yani ekmeğe zam gelmek demek benim gözümde çok büyük şey. Fakir fukaraya yazık, günah yani. on lira ekmek ne demek ya? Zaten adamın aylığı, emeklinin aylığı on lira on beş liraya. Onlar nasıl geçinsin? Bir ekmek parası on liradan hesap et. Ekmeğe yetmez ya. Nasıl vicdansızlık bilemiyorum ya.
Bugün mü oldu on lira ekmek? Allah yardımcımız olsun diyelim, ne diyelim?
Allah yardımcımız olsun, kıza kız alıyoruz oğlum. Ne düşüneceğiz kız?
Ha.
Allah zorla alıyoruz.
Hayat pahalı işte, ne yap yapacak bir şey yok. Biz ha, bir emekliyiz yavrum. Yetmiyor, yetmiyor. Eşim de yok daha şey. İşte ha, zor kanat oradan oraya, oradan oraya gel şey yapıp duruyoruz canım benim ya. Çok zor hayat. Onu verenler düşünsün işte, yapacak bir şey yok. Yok yok, nerede ekmek aldım?
Yani ne düşünebilirsin ki yani? Her şey aldı başını gidiyor. Yapacak bir şey yok. Aldım şu poşet benim altı yüz milyon para tuttu. Ne aldım? Kahvaltılık aldım ve bunun içinde zeytin meytin yağsı falan hiçbir şey yok yani. Sadece peynir. Başka hiçbir şey yok. Yapacak bir şeyimiz yok.
Vallahi hiçbir şey düşünemiyor. Artık alışmıştık biz. Alıştık. İki kişiyik ama ne alabilirsin emekli maaşına? on, on, on milyonla. He, bir de on lira ekmek oldu. Sen düşün artık.
Yani ne düşüneyim vallahi bir emekli maaşıyla. Çalışmasak açız. Çok şükür erke, eşim çalışıyor da sağlığı yerinde, o şekilde yaşıyoruz yani. Yoksa öldük.
Ekmeğin on, şey, on lira olması normal. Çünkü ekonominin başında hiç kimse yok. Yani bu devletin kısacası kimse müdahale etmiyor. on da olur, yirmi de olur. Herkes kendi kafasına göre zam yapıyor. Dur diyen yok ki, denetleme yok ki. Herkes diyor ki alışı bu, satışı bu. Yani herkes kendi başına bir devlet olmuş.
Alıyorum desem yalan söylerim. Al, alamıyorum, nasıl alayım ben? Halk ekmeğinin kuyruğunda bekliyoruz, oradan ekmek alıp gidiyoruz. Başka bir şeyimiz yok yani de. Allah yardımcımız olsun. Başka hiçbir hiç imkan yok. Bu şartlarda geçinmek biraz biraz da bayağı çok zor yani. Tamamen bitti emekliler. Emeklileri hiç emekleri yoka sayıyorlar. Emeklileri mahvettiler böyle. Ondan sonra vatandaştan, halktan af diliyor, öz, helallik istiyor. Bu böyle olmaz. Hani meclis açılır açılmaz emeklilere iyileştirme yapılacaktı. Ne oldu? Hiç herhangi bir şey yok yani. Ses soluğu çekildi, kesildi. Yani bu yayınlansın. Kırmızı çizgi yedi göz göre göre. Yine yiyecek. Temmuz'da yine yiyecek bunu, unutmasın. Eskiden çok iyiydi. Eskiden çok çok iyiydi. E şimdi eski aldığımızı şimdi alamıyoruz. İmkan yok yani.
Yani her şey o kadar çok pahalı ki artık takip edemiyoruz. Her şey çok pahalı ama hiç hoş şeyler değil tabii. Alan var, alamayan var. Yazık insanlara da. Allah yardımcımız olsun diyoruz. Artık belki indirim yaparlar diyoruz da o da çok zor. <laughs>